Ah, merhaba. Bugün devasa bir işe <laughs> kalkışacağım. Ya hiç bahsetmemişim, çok ilginç. Annelere yüklenen yükler konusunda düşünürken bu gelen hastalar babında da tabii ki düşünmeye devam ediyorum. Memlerden hiç bahsetmediğimi fark etmişim. Halbuki bizim toplumumuzda memler çok önemli. Mem ne demek ve anneleri nasıl etkiliyor bu memler? Konuşmak gerekiyor. Nasıl atladım bunu bilmiyorum ama atlamışım. Dolayısıyla bugünkü videoyu iki bölümde, ancak 20 dakikada <laughs> anlatabilirim. İki bölümde çekeceğim. Arada bir durdurup sonra tekrar ikisini de aynı günde yayınlayacağım. Umarım yararlı olur sizlere. Ben olacağına inanıyorum çünkü gerçekten memleri anlamak birçok şeyi anlamamızı sağlayacak diye düşünüyorum. Nedir memler? Aslında bu uydurulmuş bir kelime. Richard Dawkins bunu uydurmuş. İlk okuduğumda Dawkins'i çok sevmem. Söylemek istediğini çok bağırarak söyleyenlerden çok hoşlanmıyorum çünkü. O kadar bağırmaya gerek yoktur. Bir şey değiştirmek istiyorsanız bağırarak değiştiremezsiniz. Daha iticidir böyle. O yüzden bazen kendime de kızıyorum. Ekranla ilgili bağırıyorsun resmen. Ne yapıyorsun? Sakin ol dediğim çok oluyor kendime. Umarım onun kadar itici görünmüyorumdur. Ama bence literatüre en büyük katkısı bu mem kavramı olmuş. Mem dediğimiz şey aslında Latince bir kelimenin tek harfli, tek heceye düşürülmüş hali. Ve memden şunu kastediyor Dawkins. Kültürel iletim birimi demiş meme. Yani genler gibi kültürel olaylar da, davranış biçimleri de, kültür de mem denen birimler halinde soylarda aktarılır. Çok ilginç gelmişti bana. Nasıl yani? Nasıl bir şey DNA olmadan aktarılabilir? Kültür çok farklı bir şey, DNA fizyolojik bir şey. Onun kalıtılabileceğini ilk anda çok şey yapamamıştım. Kabullenememiştim ama memler aktarılıyor gerçekten. Buna iki tane örnek vereceğim. Belki de üç. Bunların hepsi işte annelerin canını <laughs> okuyan memler. Bunlardan bir tanesi bardağın dolu tarafına değil, boş tarafına bakma meselesi. Buna bağlı kaygı, kaygılı bir bakış, hayata kaygılı bir bakış. Bir üçüncüsü de eleştiri kültürü. Bizim Türk kültürünün bence en zayıf öğeleri bunlar ve bunlar hepsi birer mem ve bunları nesilden nesile aktarıyoruz. Buraya 3 nesil geliyor ya ve bakıyorum işte babaanneden babaya, sonra çocuğa veya anneanneden anneye sonra çocuğa ya da işte büyük babadan aktarılıyor. Aktarıldığını gözümle görüyorum ve her seferinde bu fikir için <laughs> saygı duyuyorum. <laughs> Richard Dawkins'e çok sevmesem de. Şöyle ki çok üzüldüğüm bir şeydir. Hayatı devam ettirmek için biraz olumlu bakmak gerekir. Ama bizim Türk kültürümüzde böyle bir şey yok. Biz hep bardağın boş tarafına takılırız. Ya bardağın yarısı dolu işte. Yani oraya bakıp da mutlu olsana. Az önce baktığım hasta çok tatlı bir aile, çok da güzel bir çocuk. Okyanusları geçmişler çocuk yetiştirme konusunda ama anne mutsuz. Çünkü bardağın boş tarafına bakıyor. Ne kadar çok şey yaptığını görmüyor. Ya da işte aile geliyor, inanılmaz derecede kaygılı. Çocuk da bir sürü şeye baktığınızda her şey normal, ayaklarının ucunda şey yapıyor, yürüyor. Ayaklarının ucunda yürüdüğü için otizm mi diye geliyor. Ya tek bulgu. Gene bunu bardağın dolu boş tarafı olarak da anlatabiliriz. Kaygı olarak da anlatabiliriz. Bu kaygıda kaygılı bakma, hayata kaygılı olarak bakma ya da bardağın dolu tarafına, boş tarafına bakma hikayesi çocuklarımıza davranış olarak şey yapıyor, aktarılıyor. Annelerle ilgisi ne derseniz daha da büyük. Kadın doğum yapıyor. Zaten hormonlar karma karışık. Zaten getirdiği belli şeyler var. Hani bu kültürel memlerden zaten biraz daha getirmiş ama en zayıf anı işte bu doğurduğu an. Bilmediği bir şey dünyaya geliyor ve onu bir şekilde onunla bağlanmaya çalışıyor. Aradan biri giriveriyor. Bir an tutamasın şeyi. Sütün mü yok acaba? Neden sütü olmasın ya? Ya dur bir bekleyelim değil mi? Bir acele etmeyelim. Ya da işte bir sürü bir sürü şey, kaygıyı yüklüyorlar. Ağlıyor, bir şey vardır. Neden bir şey olsun? İlla bir şey olmak zorunda mı? Ya da işte kilosunu almış çocuk ama üst sınırda değil. Anneye bu aktarılıyor hemen. Biz doktorlar da yapıyoruz. Ya 1 kilo alacak ayda. Ya 600 gramı Dünya Sağlık Örgütü kabul ediyor. Bırak 600 gram almış olsun. Tamam, bunun için dön anneye. Tebrik et onu. De ki eline sağlık, süpersin. Ama şey yok. Böyle değil. İlla 1 kilo alacak. Çünkü üst sınırdan olması gerekiyor. Hayır, hiçbir şey üst sınırda olmak zorunda değil. Hiçbir şey mükemmel olmak zorunda da değil. Biz en bazalini göz önüne alıp ya bazalin üstündeki her şeyi kazanım olarak görmeliyiz. Ya başardım diyebilmeliyiz ama bunu yapmıyoruz. Hele hele yeni doğan anne, yeni doğum yapmış anneye bunları söylemek kadar korkunç bir şey olamaz. Yani resmen o kültürel olarak aldığımız bakış açısını anneye de aktarıyoruz, yeni gelen çocuğa da aktarıyoruz.
Bir başkası, eleştirel bakış. Neden? Gene hepsi bu şeyle bağdaştırılmalı. Bardağın dolu boş tarafına bakmakla aynı şey. Niye yaptıklarının değil de yapmadıklarını söyleme ihtiyacı <laughs> duyuyoruz? Bunu her yerde yapıyoruz. Sadece yeni doğan anneye yapmıyoruz. Ay çok ağladın. Tamam da 24 saate ağlamıyor. O süre içinde ağladı. Tamam, yani duygusal olarak ona o alanı sağlamak gerekiyor. Ya da gerildin. Tamam, şimdiye kadar iyi idare ediyordu. Burada gerilmiş, ne olmuş? Yani sen de destekle. Aferin sana, harikasın. Buraya kadarını muhteşem başardın. Lütfen bundan sonra da böyle devam et. Şimdi gerginliğini yaşa ve tekrar başlayalım gibi konuşmalar varken niye eleştiriyoruz bu kadar? Bunlar insanları olumsuz etkiliyor. Hem de bir çocuk yetiştirirken hayatın başlangıcında o dönemi onlara zehir ediyoruz. Aynı zamanda neler oluyor biliyor musunuz? Bunlar her söylediğinde bardağı boş tarafından bakma, hayata karış, şey üzerinden, hayata kötü tarafından bakmak, ondan sonra kaygılı bakmak hayata ve eleştiri kültürü yüzünden bağlanamıyor birçok kadın çocuğuna. Bu korkunç bir şey. Bu korkunç bir şey. Biraz daha olumlu davranmak, biraz daha farklı ne yapabiliriz onlara doğru dönmek. Bu kadar zor mu? Biraz daha örneklerle devam edeceğim ama videonun diğerinde, ikinci kısmında. Görüşmek üzere, hoşça kalın.